Minecraft kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Benim adım Hasan Can. Bugün online kafa topunun 7. bölümündeyiz arkadaşlar. Oyuna yeni bir güncelleme geldi ama bence hiç o kadar da güzel değil yani. Değişen şeyler hala tam olarak görev modu gelmedi ama gelecek galiba. Kupalar böyle ödüller şuraya geldiler ve eğlence modu şuraya geldi ve artık maçın içinde artık böyle bol şans falan yapabiliyoruz. Şimdi hemen bir maça girelim. Süper bir oynayacağız. Bakın buraya böyle bol şans gülme falan geldi arkadaşlar. Çok güzel bence. Rakip bol şans dedi. Biz de bol şans diyoruz. Özelliklerimizi seçtim. Rakibimiz Arap. Türk'ün gücü 1-0. Onlar da galiba bunda hani, böyle Türkçe vermez çünkü adam nereden bilsin. Onun şey oldu. Neyse saçma konuşmayayım. Hop. Arkadaşlar biliyorsunuz kanal bu aralar online kafa topu oldu. Yapabileceğim bir şey yok. Bana oyun önerin yani. Minecraft çektim ya çıkacağız. Eren'le maç çektim. Daha editleyemedim. Ya Eren'le maç yaptık böyle. Ha, ikisini aynı anda açamıyoruz. Rakibimiz 3 özelliğinde kullandı. Gol 4-0 galiba. Bir emoji kullanmak istiyorum. Bakın. Kullanmamız böyle geliyor maçın içinde. 4-1. Evet. Fazla bağıramıyorum, özür dilerim. Hop bal. Çok şanslısın da var orada. Keşke şey olsaydı, kalenin önünde durma. Ya da internetim kötü. Şu an 100 kan var arkadaşlar. Ben büyük ihtimal maske almayı düşünüyorum ama Tiger Life gözlüğünü de alabilirim yani. Ben çünkü çok sevdim o gözlüğü. Kimse sevmiyor, ben seviyorum yani. Hiç karakterde falan gelmedi yani güncellemede. Yeni güncellemeyi de Facebook sayfalarında paylaşmışlar. Neden bol şans dedi anlamadım. Ah, böyle güzel simgeler var arkadaşlar. Çok şanslısın yazalım.
Bu arada arkadaşlar videonun arkasına müzik koyduğum için fazla ses gelmiyor. Kulaklıktan falan dinlerseniz güzelce gelir sesini fazla açtığımızda. Ben de bunun farkındayım. Duyuru videosunda ya o kadar ya bayağı gelmiş ama ben onu ilk izlediğimde duyamadım. Özür dilerim. Ve kazandık ilk maçımızı ve kazanıyoruz arkadaşlar. 9-3 kazanıyoruz. Bir maçı böyle yaptık. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. İşte güncelleme buydu yani. Daha video çekelim. Daha kaç, 3 dakika olmuş. İnşallah biraz çıkıyor bu kadar. Oha, sesi gelmiyor. Ben neydi? Bakın. Ali Kerim Hoca aynen. Eğer şu maçı bittiğinde istek atacağım, eğer kabul ederse devam ederim arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyorum. Ancak ben şu an Ali Kerim Hoca açık. Yani istek gönderi basıyorum, olmuyor. Yapacak bir şey yok. Bir kere daha deneyelim. Çok, çok istiyorum da olmuyor. Sizi boş boşuna bekletmeyelim. Bu sefer orada oynamayacağım arkadaşlar. Bu sefer Yıldız Lig'de oynayacağız. 25 25 adlı arkadaşımız. Şans diyelim. Aynı özelliklerimizi seçtik. 37 taraftarım var arkadaşlar. En güzel sayısı bence Kastamonu'nun yani. Biz Kastamonu'da oturuyoruz arkadaşlar üçümüz de. Eğer Kastamonu'da oturan varsa gelsin bize yazsın. Buluşmayabilirsin. Belki buluşuruz. Bu arada arkadaşlar duyuruda dediğim gibi şu an maça odaklanmaya çalışıyorum ama ancak duyuruda dediğim gibi 50 abone olduğumuzda 2 veya 1 Minecraft Premium çekiliş yapacağız. Şu an internetim uzakta olduğu için o Minecraft Premium çekilişleri de merak etmeyin yani size bir kerelik değişen galiba.
Lan. Uy. Dondur hakem. Dondur hakem. Dondur. Yes. 3-2. Hakem galiba çok beklediğinde saçları beyaz. Uy. Efsane kurtarış. Kalbe. Ben keşke orada klon kaleci açsaydım. Ne kadar proyum. Klon kaleci ver. Lan klon kaleci. Klon kaleci ne yapıyorsun klon kaleci? Klon kaleciyi bile baga soktum, ne kadar profesyonel bir çocuğum ben ya. Lan lan. Keşke orada buz atsaydım ya. Ya şerefsiz ya. Neyse yenildik, bir şey olmaz. Ben iyi oyunu diyeceğim çünkü bence adam balına kazandı. Özelliklerimi ben gereksiz yere harcadım. Arkadaşlar ben bir yere gidip hemen geliyorum. İnternetin daha fazla çekti. Bir yere gideceğim, videoyu durduruyorum. Evet devam ediyoruz. 109K'ya düştük. Şu an iki maçımızı yaptık aslında. 7 dakikamız oldu. Markete ben yeni gelmemiş diye biliyorum ama evet hiçbir şey gelmemiş. O zaman bir maç daha yapalım, sonra bölümümüzün sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, ateşli topa girdim bu sefer de eğlence olarak. Bol şans diyeceğim. Çünkü eğlence çok zor bu şey. Eğlence top. Kötü özelliklerimi aldım. Şimdi çünkü o güzel özelliklere sonra buzlanmayı bunu harcayacağım. Oo dur lan. Aman. Bu var şimdi alevli şut alsaydım var ya. Ağlardı. Sıfır. Ben galiba eğlencede ilk oynadığımı alevli şutla oynamıştım. Adam kafayla gol attı yani. Eğlencede kafayla gol yemek o ayrı bir video. Oğlum internetin dibindeyim lan. Oğlum Sadece bir ola fark var ve kötü çekiyor. Ne kadar kötü bir şey bu. 3 maç yapacağız. Diğer maç bölümümüzün sonuna geliriz. 10 dakika oldu. Lan! Lan! Hareket edemedim. Ağır basar. Bir gol atalım. Gol kaleci gol attı. Hoppala. 8-3. Rakibimiz oyundan çıktı arkadaşlar. Rakibimiz oyundan çıktı. 3 maçın ikisini kazanıp birini kaybettik. Birini de adam balını yendi zaten. 110K'mız. 43 puanımız var. Diyeceğim bir şey yok. Videonun sonuna da söylemiş olayım. Beni Mine Kas yazarak, yani kanalımızın ismini yazarak bulabilirsiniz. Şimdi bulursunuz. Size, çünkü ben kendim bulamam. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediyseniz teşekkür ederim. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.